Merhaba sevgili hanımlar, Elif'in Yeni Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4 yapraklı yonca çalışacağız. 4 yapraklı yoncadan kastım bu arkadaşlar. Hemen şu alttaki kısım. Tamamen kendi hayal ürünümdür. Öncelikle bunu çalışacağız. Daha sonrasında da bu çiçeği göstermeye çalışacağım. İkisi ayrı ayrı videolar olacak zaman açısından. O yüzden bugün şöyle yoncamızı yapalım. Yoncamızı şöyle biraz sağlam yapacağız ki şu çiçeği taşıyabilsin diye arkadaşlar. Şimdi hemen yapılışına geçmeden önce de iplerimi vereceğim. Ben burada biraz koyu çalışmıştım. Hoşuma gitmemişti. Şöyle şu tonlarla çalışmak istiyorum. 267 koyu, 265'te biraz açık bir tonu arkadaşlar. İplerim oyalı marka Suni İpek. Ayşe Şen Hanım'dan Instagram Ayşe'nin Gizemli Oyaları sayfasından alabilirsiniz. Ben oradan alıyorum arkadaşlar. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle sihirli halkamı yaparak başlıyorum arkadaşlar. Hemen şuraya 8 adet zürafamı yapıyorum. Çok istenilen ve çok beklenilen bir model. O yüzden fırsat bulduğum ilk anda çekmek istedim. Şöyle. Hemen sihirli halka üzerine 8 tane zürafamızı yapıyoruz. Şöyle 8 tane zürafamı yaptıktan sonra ipimi parmağımla tutuyorum o kısmı, ipimi hemen çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde borumuzu yapmaya başlıyoruz. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Yani ne olarak kullanacağınıza bağlı daha çok. Nerede kullanabiliriz? Bunu küpe olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Daha da uzatarak burayı tesbih aranjmanı olarak kullanabiliriz. Yani tamamen hayal gücünüze kalmış bir ürün arkadaşlar. Şöyle, ama muhakkak sayfalarınızda olsun. Görseli çok güzel. Şöyle her birine bir kez batacağız ve borumuzu yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Şu şekilde ben 7 sıra kadar boru çıkacağım. Yeterlidir. İşte bir küpe çalışılabilir bunlardan. Çok da hoş olur.
Her bir zürafaya bir kez battıktan sonra arkadaşlar böyle boru yapımına devam ediyoruz. Yani bunları çok kere anlattığım için aynı şeyleri tekrar göstermek de istemiyorum ama yeni izleyen birisi varsa eğer arkadaşlar, yaptığımız o 8 zürafanın üzerine de teker teker bu şekilde zürafa yapıyoruz ve böylelikle boru şeklini alıyor arkadaşlar. Şöyle döne döne yapıyoruz. Bir tane daha göstereceğim. Sonrası yine arka planda devam edecek arkadaşlar. Birkaç tane önemli noktası var. Evet, boru yapımı bu şekilde. Bilen arkadaşlar biliyorlar. Bilmeyenler için tekrar şöyle kısaca gösterdim. Yaklaşık olarak 7-8 sıra arkadaşlar borumu yapacağım. Şöyle 7 sıra kadar arkadaşlar boruyu yapmış oldum. Şimdi hemen yaprağımıza geçelim. Son 2 tane pırpırımın üzerine geri dönüyorum. Hemen sayımı 3'e çıkarıyorum. Şöyle. Şu şekilde hemen sayımızı 3 ettik. Yine başa dönüyorum. Başta, ortada ve sonda ayırı hemen arttırmamı yapıyorum. Sayımı 5'e çıkarıyorum arkadaşlar. Evet, bir kere göstereceğim. Şöyle bir kere en başta şöyle bir. Hemen ortaya geliyoruz. Ortadaki zürafanın içerisine tekrardan bir arttırma yapıyorum. Sayım 3 oldu. Sondaki zürafaya batıyorum. Şöyle. Sayım 4. Yine son zürafanın içerisine bir adet de arttırmamı yapıyorum. Sayımı 5'e çıkarmış oluyorum arkadaşlar. Bu yöntemle Yani hem başta hem ortada hem de sonda arttırmalarımızı yaparak sayımızı ilerleteceğiz arkadaşlar. En üstteki sayımız 9 oluncaya kadar başta, ortada ve sonda arttırmaya devam ediyoruz. 3, 5, 7 ve 9 olacak şimdi arkadaşlar. Yine başta, ortada, sonda arttırmayla 7. Şimdi 9 yapıyoruz. Evet arkadaşlar, sayımızı başta, ortada ve sonda arttırma yaparak 9'a çıkarmış oluyoruz. Bir sıra sadece ortadan arttırmaya devam edeceğim. Yani 9 sayısını koruyacağım arkadaşlar. Şöyle hemen netleştireyim. Başa dönüyoruz arkadaşlar. Şuradaki ipinize dikkat edin. Çok fazla gerdirmeyin. Şimdi başta ve sonda arttırmalarımızı yapmayacağız. Her gözlemeye bir kez batacağız. Yalnız ortadaki gözlememizde arttırmamıza devam edeceğiz. Böylelikle bir sıra sayımızı korumuş olacağız. Normalde benim gözlemelerim küçüktür arkadaşlar ama burada şöyle yapmakta zorlandığım için biraz büyükçe bırakıyorum. Yoksa çekim çok fazla uzayacak. Evet, şöyle ortaya geldiğimiz anda hemen bir tane daha arttırma yapıyorum. Yine devam ediyorum. Şöyle. Sayım 9 olarak kaldı. Bundan sonrasında sadece eksiltme yapacağım. Hemen ben bir ip değiştireceğim. Evet arkadaşlar, bir sırada sadece ortadan arttırma yaptım. Sayımı 9 olarak korudum. Şimdi eksiltmeye geçeceğim. Hemen en başa dönüyorum. Bir sıra eksiltmeyi de göstereceğim. Sonrasında arkada tamamlayacağım arkadaşlar. Yine şurayı dikkatlice. Hemen her gözlemeye bir kere batıyoruz. Hiçbir arttırma yapmadan sayımızı da eksiltmiş oluyoruz. Böylelikle üst sayımız arkadaşlar 4 kalıncaya kadar eksiltme işlemine devam edeceğiz. Şu anda 8 olacak. Burası bittikten sonra 4 kalıncaya kadar eksiltme işlemine devam edeceğim arkadaşlar.
Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle geri geleceğim. Bu şekilde eksiltebilirsiniz ve sayımız 4 oluncaya kadar eksiltmeye devam ediyoruz. Üst sayım 4 kalıncaya kadar bu şekilde yaprağımı yaptım arkadaşlar. Şimdi kalan iki gözleme üzerine de her iki gözlemeye bir aynı yaprağı uygulayacağım. Sonrasında da kontur ve içindeki nakış kısmını yapacağız arkadaşlar. Evet sevgili hanımlar, 4 adet bu şekilde yapraklarımızı yaptıktan sonra kontur geçmeden önce diğer yeşilimi takıyorum. Numarası kaçtı bir daha söyleyeyim. 265. Şöyle hemen kontur geçmeden önce yapacağız bu işlemi. Şunu uygulayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar nereye yapacağız? Arttırmalarımızı yapmıştık ya. Şöyle 9. Şöyle ilk yaptığımız 9. Yani en son arttırmaya kadar olan kısım. Şurada hemen şuradan ipimi bir bağlayıp en son arttırma yaptığım yer. Sayımızı 9 yaptığımız kısım. Şöyle ipi de şöyle sabitledim ipimi. Çok önemli değil. Kontrol geçeceğimiz için o kısım çok da önemli değil arkadaşlar. Şöyle bakın bir tane buradan şöyle şeritler oluşturacağız. Hemen bir sonrakine şöyle hemen bir yanındakine hemen aynı sırayı takip ederek arkadaşlar şu arttırmaya da batalım. Sonrasında buraya bir yanından geleceğiz. Hemen şuraya. Şimdi bu 9. sırayı böyle bir kez dönmüş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen şu yan taraftan çıkıyorum. Yan taraftan çıkmadan şöyle yapalım. Geri dönemeyeceğiz yoksa. Şöyle bir daha geri çıkalım buradan arkadaşlar.
Şimdi boş bıraktığımız yerleri doldura doldura geçeceğiz. O yüzden de şöyle yapacağız. Hemen şuradan hiç batmadan direkt buraya geleceğiz. Burayı da kapatmış olacağız böylelikle. Bu şekilde. Şimdi boş olan yerlerden iğnemizi geçireceğiz. Şöyle tutayım. Buradan çıktık. Şu ara kısım boş. Şuraya battık. Bu sefer de bu kısmı dolduracağız arkadaşlar. Şuraya batıyoruz hemen. Şöyle netleştireyim. Hemen şu boş kısımları da dolduralım. Şuradan batıyoruz. Bu şekilde çıkıyoruz arkadaşlar. Böylelikle şöyle formunu vermiş oluyoruz. Şimdi bir sıra böyle gittikten sonra arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz. Her sırayı böyle yapacağız şimdi. Şöyle geliyorum. Hemen şöyle ikincisinden şöyle tutamadığım için çıkamıyorum da. Şöyle yapalım. Şöyle ikinci bu şekilde hemen burayı dolduruyorum tekrardan. Şöyle bir geri geliyorum. Yani arkadan batıp öne doğru gideceğiz. Şöyle şuradan çıkıyorum. Bu şekilde üstünü kapatmış oluyorum. Ve daha dolgun gösteriyor arkadaşlar. Şöyle. Yani üzerinden bir kat daha geçmiş oluyorum aslında. Şu şekilde hemen Bu şekilde arkadaşlar bir kat daha üzerinden geçerek daha dolgun gözükmesini sağlayacağız. Bu şekilde arkadaşlar doldurmuş oluyoruz. Şekline çok takılmayın. Bu bizim için yeterli. Şu gözükeceği şey kısım bizim için önemli arkadaşlar. Hemen şöyle ben geriye doğru getirdim. Şurada hemen gözükmeyecek bir yerden ipimi düğüm atarak bitireceğim arkadaşlar. Şöyle bir yerden hemen hızlıca, yani biraz daha böyle arkasında da çok böyle çirkin bir görüntü bırakmadan bu işlemi bitirmeye çalışacağız. Hemen bu şekilde arkadaşlar. Ben diğer dördünün de hemen şöyle yapıp geliyorum. Evet sevgili hanımlar, arasındaki şu damar işlemini de yaptıktan sonra şimdi hemen kontür işlemine geçiyorum. Şöyle iki kat kullanacağım ben arkadaşlar. Hemen şöyle ipimi ayarlıyorum. Ben iki kat olarak kontür işlemini geçeceğim. Şöyle en dibinden bakın şu iki olan kısımdan başlayacağım. Tüm kısımlarını evet bu şekilde arkadaşlar kontür işlemimi yapacağım. Şöyle hiçbir yere atlamamaya dikkat edin. İki kat daha güzel ve tok tutuyor. Ben genelde en az iki kat, çok nadir tek kat, çoğunlukla üç kat. Seviyorum kontür geçmeyi. Kontür daha sağlam tutuyor modeli arkadaşlar. Ve daha güzel gösteriyor. Şöyle. Şöyle az bir şey göstereceğim yine. Şöyle en son kısımlarına dikkatli çekin arkadaşlar.
Şu kısmı güzelce yedirin. Şöyle dışarıdan da içeriden de çok bir şey gözükmesin. Kapatalım. Evet, bu şekilde arkadaşlar her bir gözlemeye batarak kontörümü geçiyorum. Evet, kontör işlemi de bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde tüm hepsinin kontör işlemini uyguluyoruz. Şimdi kontör geçerken dikkat edeceğiniz tek şey arkadaşlar şu en alttaki iki kısma, yani 2 ile başladığımız yere kadar inmek. Yani 3'ten 3'e geçmeyin sakın. En son başladığımız yere kadar muhakkak kontörünüzü geçin. Daha sonra yan tarafa geçeceğiz. Yan tarafa geçerken de yine şöyle iplerimi alıyorum. Bakın şu 2 olan başladığım kısmı batarak geçişimi gerçekleştiriyorum. Kontör işlemine oradan devam ediyorum arkadaşlar. Sonrasında yine aynı şekilde tüm gözlemelere batarak kontör işlemimi tamamlıyorum. Evet sevgili hanımlar, yoncamız bu şekilde hazır. Son dokunuşumuzu yapacağız. Dilerseniz bu şekilde de yoncanızı kullanabilirsiniz. 4 yapraklı yoncanızı. Ama biz son şeklini vereceğiz. Nasıl vereceğiz? Ütü ile vereceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen ütümü ısıtıyorum. Hemen şöyle arkadaşlar ikiye katlıyorum. Şu en son yaptığım kısımdan itibaren şöyle şeklini veriyorum. Sonra hemen ütümün üzerine bastıracağım arkadaşlar. Şöyle de kaçırmak istemiyorum. Şurada. Şöyle. Bu şekilde iz olmuş oluyor arkadaşlar. Ve yaprak şeklini almış oluyor. Şimdi bir tane daha yapacağım. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Asla bozulmuyor, merak etmeyin. Elinizde sıkıysa zaten asla hiçbir şey olmuyor. Ve ütümüz de arkadaşlar, bu arada onu da söyleyeyim. Hemen.
Asla yapışmaz. Arkadaşlar Silva'nın ütü altlığını kullanıyorum. Şöyle göstereceğim size de. Şu şekilde. Asla yanmıyor, yapışmıyor. Yazmalarınızda özellikle ütüye yapıştıran arkadaşlar kesinlikle tavsiye ediyorum. Kullanmak isteyen, bilgi almak isteyen bana yazabilir arkadaşlar. Instagram adresimden dönüş yapacağım sizlere. Ama gerçekten bu şekilde kullandığınız zaman ne oyalarınızda yapışma ne yanma hiçbir şey olmuyor. Özellikle şu tülbent yakan arkadaşlar için söylüyorum. Kesinlikle harika bir ürün. İğne oyacılar için. Hemen şöyle bir tane daha yaparak size gösteriyorum. Direkt üzerine uyguluyoruz arkadaşlar. Bakın hiçbir şekilde yanma, yapışma hiçbiri olmuyor arkadaşlar. Bir de şu sondakini de yaptıktan sonra şeklimizi verip düzeltelim. Evet, şu son kısmı da hemen yapıyorum. Evet sevgili hanımlar, bu şekilde 4 yapraklı yoncam hazır. Evet sevgili hanımlar, eğer böyle kullanacaksanız tavsiyem 4 zürafa üzerine başlamanızdır. Böyle ortası çok boş kalmaması adına biz buraya çiçek yerleştireceğimiz için ben 8 ile başladım. Çünkü taşıyamaz, o yüzden şöyle çiçek yerleştireceğiz daha sonrasında. O yüzden ben 8 ile başladım. Ama sadece böyle kullanmak istiyorsanız 4 ile başlamanızı tavsiye ederim. Kanalımı izlemeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.